Arkadaşlar hepinize selamünaleyküm. Hepiniz yepyeni bir YouTube videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Haliniz keyfiniz de yerindedir. Bugün sizlere yepyeni bir video ile geldim. Yepyeni bir öğretici video olacak bu sizler için. Tamamen kendinizi geliştirmek adına, yani ses kasmada problem yaşayanlar, eğiminde problem yaşayanlar varsa onlar veyahut da oyun oynarken sorunlar yaşayanlar varsa bir videoda hepsi ortadan kalkacak. Bunun da garantisini verelim. Sizler videoyu sonuna kadar atlamadan izleyin ve yapacaklarımın aynısını yapın. Hemen dilerseniz kanalıma abone olup videoda like attıysanız hemen videoyu geçelim. Yapmadıysanız da sizin canınız sağ olsun. Yaptığınız diye de farz ediyorum. İlk başta arkadaşlar bakın bu tarafta su tarafının olduğu yerde böyle bir yer var. Bakın tam burada zaten belli oluyor. Haritayı açtığım zaman tam burada. Buraya geldiğiniz zaman burada sosyal şey pardon simülasyon eğitimi, ses eğitimi, atış eğitimi, patlayıcı eğitimi var. Görüyorsunuz zaten. Patlayıcı bomba, atış eğitimi, normal atış, ses, ses kasmak. Simülasyonda zaten şuradan birazdan botlarla birlikte görebileceğimiz şey. Tıkladığım zaman ilk başta arkadaşlar ben simülasyon eğitimini yapmak isterim. Simülasyon eğitimini yapmak için eğitimden birinci seviye, üçüncü seviye zorluklar var. İsterseniz hangisini sizler dilerseniz onu seçebilirsiniz. Şimdi bakın. Burada normal bildiğin hem eğim gelişir hem ses kasman gelişir. Hepsini bir anda yapabilirsin burada. Öncelikle bakın. Çatıda olan sesler zaten yani böyle daha bir başka geliyor. Ve daha sonra bakın bu şekilde eğitim botu zaten adamların ismi de. Üçüncü adım benim bulmam lazım. Bakın normal oynuyorum. Sıfır ses. Normal oynuyorum. Sıfır ses. Bakın ses zaten soldan kendisini belli ediyor arkadaşlar. Bunun için normal bir kulaklık da olsa yeterli yani hani. Hemen tekrardan başlayalım. Burada eğim geliştirebilirsiniz bu şekilde. Veyahut da hani rakiplerin nereden geldiğini ayarlarsanız sizin için daha da iyi olur. Bakın tekrardan yapalım. Dediğim gibi kendi eğiminizi hemen geliştirebilirsiniz kolay bir şekilde. Bu da dördüncü seviye. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Çok kolaydı yani hani. Bu eğiminizi geliştirir. Bunu her gün birden, ikiden, üçe kadar hepsini yapabilirsiniz. Şimdi ses eğitimine geleceğiz arkadaşlar. Ses eğitiminde buradan silah seslerini seçebiliyorsunuz. Ayak seslerini seçebiliyorsunuz. Ben birçok insanın problem yaşadığı ayak, ses, ayak seslerini seçtim. Bakın susayım ben. Şu an arkadaşlar bir ses var. Hemen hemen benimle aynı binada gibi. Bakın çok yakın geliyor ses. Bir girdim içeri. Zaten aynı binada. Şimdi bakın arkadaşlar. Sustum. Ses böyle daha çok toklaştı. Daha böyle tok oldu. Çıktım buraya. Bakın ses inceldi. Ses inceldi. İnceldikçe inceldi. Geldim daha çok ince olmaya başladı. Çünkü benimle aynı katta. Bitirdim bunu. Sustum.
Ses böyle yani yakın ama aşağıdan gelir gibi hali var. İndim. Yanına geldik zaten ses inceliyor arkadaşlar. Sustum şimdi bir daha. Bakın yakın ama böyle tok bir sesi var. Sustum. Bu sefer de böyle kumda yüzermiş gibi, kum-, kumda böyle yürümüş gibi. Bakın gördünüz değil mi? Ya bunları sizin ayırt etmeniz lazım. Daha sonra tabii bunun için iyi bir kulaklık olmasına gerek olmasa da bir kulaklık lazım. Bakın sesin hem inceliğine hem tokluğuna bakın. Bu adam çatıda. Bir tık çıktım. İnceldi ses. Bir tık daha çıktım. Daha çok inceldi. Bir tık daha çıktım. O zaman ses inceldikçe, yani yukarı çıktıkça inceliyorsa adam yukarıda ve yürüdükçe aşağıda, yani toklaşıyorsa da aşağıda bakın. İnceldi. İnceldi. En aşağıda burada bir yerde. Ya bunu anlamanız çok kolay arkadaşlar. Bunun antrenmanı yaparak anlayabilirsiniz. Ben kendim çıktım. Ee, çünkü videoyu uzatmak istemedim sizler için. Hemen her şeyi göstermek istedim. Diğer tarafta bomba var. Bomba eğitimi de yani birçok insanın merak ettiği ve hani pom-, şeyde bomba atarken hani daha uzağa nasıl bomba atabilirim diye düşünenler varsa şimdi hemen size onları da gösterelim. Ya bir videoda bunların antrenmanını yaparak çok iyi yerlere gelebilirsiniz. Patlayıcı eğitimi diye geçiyor arkadaşlar. Buraya geldiğim zaman eğitim birinci seviye diyelim. dört tane bomba aldım. Bunu oynamayacağım ya. Bunu oynamayacağım. Bunu sadece direkt iptal edeyim. Bombaları almak için yaptım. Pek sevmedim ben bunu. Gelin buraya arkadaşlar. Buradan bombaları aldıktan sonra gelin buraya. Şimdi bakın. Amaç benim sizlere göstermem hani şu hedefleri vurmak falan değil. Zaten bombayla hedef vuruluyor mu bilmiyorum. Hiç denemedim. Yalan yok. Şimdi bakın arkadaşlar. Şöyle durduk mesela. Uzağa bomba atmak istediğim zaman karakterin böyle altına doğru bakıyorsunuz ve hani önünüzü görmüyorsunuz. Burada ben gözü açıyorum. Zaten açık bende de hani sizin görsün diye, daha fazla görsün diye ben saydamdan arttırıyorum. Şimdi arkadaşlar böyle yaptığım zaman önümü görmüyorum. Karakterin altını görüyorum değil mi? Ben normal aynı yerden şimdi gözü açıyorum. Karakter düz önüme baksın. Gözü açıyorum arkadaşlar. Tutuyorum gözü ve aşağıya doğru çekiyorum. Ne oldu? Attığım hedef ileri doğru gitti. Karakter de gözüküyor. Bomba atacağım yer de gözüküyor. Bunun önemini nerede anlarsınız? Bir binadan mesela, mesela şu bir şeyin arkasına atarken önünü görmüyorsun değil mi? Ama böyle yaptığın zaman bombanın nereye gideceğini görebiliyorsun. Tekrar gösteriyorum. Mesela şunun arkasına atacaksın. Tam şuraya atacaksın. Buradan önünü görmüyorsun. Ama gözü indirip açtığım zaman bakın görüyorsun değil mi? Tam bombanın nereye gittiğini görebiliyorsunuz. Bıraktığın zaman zaten o orayı geçer gider bu arada. Bakın.
Çok kolay. Özellikle bu bomba hedefini bakın. Tam anlatmak istediğim yer burası aslında. Bakın tam anlatmak istediğim yer burası. Zaten burada da bir tane bomba var. İsterseniz burada da yapabilirsiniz. Buraya geldiniz diyelim. Bunu çektiniz. Şöyle. Mesela ne yapacaksınız? Şunun içinden geçireceksiniz. Ama önünüzü göremiyorsunuz. Geridesiniz diyelim. Şöyle yapalım. Heh. Şunun içinden geçireceksiniz ama önünüzü göremiyorsunuz diyelim. Şöyle bak geriden. Hatta şöyle olsun. Şunun içinden geçirmeye çalışalım. Gözü tutuyorsunuz arkadaşlar. Zaten göz yani hedefi koyabiliyorsunuz gözüyle birlikte. Daha uzağa atmaya çalışacağım. Tam şöyle geliyorsunuz. Hatta şu evlerin arkasına da atabilirim. Şu duvarın arkasına. Şöyle bir bırakıyorsunuz arkadaşlar. O zaten ta oraya kadar gidiyor yani bakın. Onu erken at, geç attım, o gidecek bu arada duvarın arkasına. Dediğim gibi gitti. Yani hani çok kolay, anladığınızı düşünüyorum. Tekrar boş yerde de göstereyim. Sizin için uğraşıyorum. Umarım işinize yarar. Bu şekilde duruyorsunuz. Bombayı çekip gözü çekiyorsunuz. Atacağınız yere bakıyorsunuz. Bombayı çekip gözü. Gözü çekip bombayı çekseniz de olur zaten. Yine aynı yere gider yani. Hiçbir şey fark etmez. Orada ne kalmıştı başka? Simülasyonu gösterdik, sesi gösterdik, patlayıcıyı gösterdik. Bir tane bir şey kalmıştı. Ne kalmıştı? Unuttum vallahi. Hemen bir bakalım. Bu videoda diğer videolarından farklı olsun istedim. Bunların her zaman antrenmanını yapabilirsiniz ve yaptıkça da yani atış eğitimi kalmış. Kendinizi geliştirirseniz atış eğitimi dediği şey de zaten yani burada rastgele bu hedefleri vurmaya çalışmak. Bu arada ben hepsini vurdum şu ana kadar bakın. Ta şuraya kadar hepsini vurmuşum yani. Bunu sadece burada eğitimden refleksi geliştirmek isteyenler varsa mesela refleks yapabilir. Bir anda herhalde adam çıkacak. Ben de bilmiyorum. Nasıl olacak mesela? Gayet güzel. Ya bunları yaparak kendinize yararınız olur. Yeni rekor diyor. Yani <laughs> bilmiyorum rekor ben mi kırdım artık? Bilmiyorum acaba mı? Bir şeyler yaptık ama herhalde buranın da rekorunu ben kırmış oldum. yirmi bir saniyede yanlışlıkla oldu ama olsun yani. Yeni rekor diyor. Veyahut da kendi rekorumu kırdım. Ne olduğunu hiç bilmiyorum. Buranın da rekorunu kırmış olabilirim. Bir şey yaptık her neyse arkadaşlar. Siz yapmanız gerekeni öğrendiğinizi düşünüyorum. Sprey atmanız konusunda da arkadaşlar bakın. Önereceğim tutamak açılıdır. Zaten her tutamın üstüne bir defa tıkladığınız zaman ne işe yaradıkları belli oluyor. Açılı mesela yatay geri tepme kontrolü, nişan alma hızı. Dikey dikey geri tepme kontrolü. Bunları diğer videolarda çok kez anlattığım için anlatmıyorum. Hafif tutamak. Ben baş parmak ve açılıyı çok severim. Bir baş parmakla bir de açılıyı şöyle sizin için bir sprey atayım aynı yere.
Bu açılı olan tepmeyi görebiliyorsunuz. Bu da baş parmak. Farkındaysanız açılıda bir tık daha mermiler düz gidiyor. Sadece baş parmakta bir tık sekiyor. Aynı yere dikeyle atalım. Dikeye alışmanızı istemem. Aslında dikeyde mermiler daha güzel gidiyor ama dikeye alışmanızı istemem. Açılı merminin sağ ve sol olan tepmesini azaltıyor. Yani şu tepmeyi azaltırken dikeyde yukarı aşağı. Sadece farkı bu. Ben sizin için hassasiyeti şöyle teker teker de göstereyim. Hem yani hassasiyet videosu oldu, hem taktik videosu oldu, hem kendinizi geliştirmeye dair video oldu. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Umarım siz de güzel bir şekilde like atıp güzel bir şekilde güzel yorumlar yaparsanız kanala da abone olursunuz. İsterim abone olmanızı. Ben hemen bulutta paylaş diyelim şurada. Eğer kod geçersiz olursa teker teker gösterdik zaten. Neyin ne olduğunu biliyorsunuz. Hassasiyet kontrol yani taktik isteyenler varsa profilimde bunun gibi sayısız video zaten var. Oradan yapabilirsiniz. Bu video diğerlerinden farklı oldu. Antrenmanlar vesaire. Umarım işiniz görülür. Benden bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sizleri gerçekten çok ama çok seviyorum. Benim için çok değerlisiniz. Allah hepinize razı olsun. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoda like atmayı unutmazsanız sevinirim.